Evet efendim, hoş geldiniz meslekte otuzuncu yıl.
Hoş bulduk. Yani benim için çok büyük bir mutluluk. Yani e, baktığınız zaman sahnede söyledim ama yani e, çok ödül aldım ama duygulandığım bir ödül oldu. Yani e, ödül almak her zaman çok güzel bir şey ama rica etmiştim, dedim ki Altın Kelebek'e üç yıl önceydi galiba. Bana artık ödül vermeyin. Genç arkadaşların ödül alması istiyorum. E, çok ödülüm oldu ve e, genç arkadaşlarımızın da ödül alması beni ayrıca mutlu ediyor. Ben ödül veren olayım demiştim. Bugün ama yine beni ödüle layık gördüler. Sağ olsunlar. Yani e, ne güzel bir şey ki böyle bir ödüle layık görülmüşüm. Ne güzel e, bir ödül töreni. E, ve yani dediğim gibi ben normalde çok rahat konuşurum ama biraz duygulandım bugün. Benim için büyük bir mutluluk.
MasterChef'te ödüle layık görüldü bu gece.
Evet, yani o da çok güzel bir şey tabii ki. Yani biz çok çalışıyoruz ekip olarak. Ee, yani MasterChef ekibi için söyleyeceğim o kadar çok şey var ki şimdi kelimeler bitmez. Ee, onları da ayrıca tebrik ediyorum. Bugün ödül alan herkesi tebrik ediyorum. Ee, emeğimizin karşılığını bir şekilde görüyoruz. Benimki toplu bir ödül oldu. Bunu ayrı bir yere koyacağım. Ee, gerçekten e, hani bütün kelebeklerim güzel ama bu bir numara kelebeğim olacak.
kırk ellide de inşallah.
İnşallah tabii.
Teşekkür ediyoruz efendim.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun. Abi merdivenden geçmek ister misiniz?
Alın.
Yürüyen merdiven var.
Al şöyle.
Böyle.
Böyle mi alacaksınız?
Buradan, buradan çekilelim abi. Gel abi. Kareye girmiyor.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.